Yapay zeka, Y Z robotları son teknolojiyi pratik uygulamalarla harmanlayarak dünyamızı dönüştürüyor. Bu robotların ne işe yaradığını, şu anki kullanımlarını ve gelecekte neler olabileceğini inceleyelim. Öncelikle A I robotları tam olarak nedir? Özünde yapay zeka ile çalışan makinelerdir ve bu da onların öğrenme, problem çözme ve karar verme gibi tipik olarak insan zekası gerektiren görevleri gerçekleştirmelerini sağlar. Önceden programlanmış talimatları izleyen geleneksel robotların aksine A I robotları zamanla veri ve algoritmalar kullanarak uyum sağlar ve gelişir. Bunları mekanik bir gövdeye sahip akıllı asistanlar olarak düşünün. Yapay zeka robotlarının parladığı en heyecan verici alanlardan biri sağlık hizmetidir. Da Vinci cerrahi sistemi gibi cerrahi robotlar, doktorlara ameliyatlar sırasında hassasiyetle yardımcı olarak insan hatasını ve iyileşme süresini azaltır.